Özel Harp D H K P C'nin her aşamasında var.
bin dokuz yüz yetmiş bir ihtilalinin derbesinin zemini gene bu sol kullanılarak hazırlanmıştır. Solun içerisinde yer alan subaylar kullanılarak yer almıştır ve böyle bir yapılanma oluşturulmuştur. Silahlı kuvvetlerin içerisinde oluşturulmuştur. Silahlı kuvvetlerin bilgisi dahilinde e, sola yönelik bir faaliyeti nedir Özel Harp Dairesi'nin? Şimdi bunlara ilk anda engelleyemeyeceğini fark edildiği için Özel Harp Dairesi bu sefer bunları kullanma yoluna gitmiştir. Bir takım e, böyle sanayici, iş adamı ya da bazı böyle devlet olan insanların direkt şahıslarına yönelik silahlı eylem değil de onları ürkütmek, korkutmak ya da işte propaganda yapmak için e, o dönemde binalarının, daha doğrusu oturdukları evlerin paspas altlarına yarım dinamit koyup ses bombası şeklinde patlatmaya başlamışlardır.